Saçınızı haftada kaç kere yıkıyorsunuz? <laughs> Bana her gelen şunu soruyor. Her gün kullanmak normal mi yoksa yanlış mı vesaire. Öncelikle saçlarınızın ne ihtiyacı olduğunu anlamak lazım. Çünkü her saç her gün yıkanmaz. Ama bazılar haftada bir kez saç yıkanıyor. İnsaf. <laughs> Yani bizim saçlarımız sonra dökülmesi de ne yapsın, değil mi? Her saç her gün yıkanmaz. Daha da doğrusu sadece saçla alakalı değil. Diyelim ki çok yoğun bir şekilde sarı renk kullanıyorsunuz ve çok sık bir şekilde boya yaptırıyorsanız saçlı dipleriniz, yani saç deriniz kuruyor olabilir. O tarz ciltler için zaten her gün saçı yıkamak birazcık tavsiye edilmeye olabilir. Ama tam emin olmak isterseniz bana gelin, saçlarınızı analiz yapalım. Saçlı derinizin ne ihtiyacı olduğunu görelim ve ona göre karar verelim. Ben her gün saç yıkıyorum. Doğrusu da bu ama dediğim gibi saçlarınızın neye ihtiyacı olduğunu doğru anlamak lazım. Bay bay.